Finaldeyiz efendim. 200 adetle yola çıktık. Fakat orijinal kıvırcık, orijinal renk, boyasız saçlarımızla 200 adetten sonra sadece 7 adet ekleme yaptık. 207 adet olarak nazar boncuklu bir şekilde harika bir saç çalışması yaptık.
Nefis oldu.
Lokum gibi. Şunun da altını çizmek istiyorum. Uçlarını, kırıklarını kestikten sonra suyla ıslatıp köpükle şekil verdik. Sadece elle şekil verdik. Vigo yapmadık, fön tutmadık. Çünkü tülertmek istemedik. Hava 70 derece sıcak olduğu için. <laughs> O yüzden yarım saat içinde zaten kendini toplayacak. Biz şu an kurumaya başladı bile. Yukarıda klima çalıştığı için. Söz size bırakıyorum. Çok uzatmayacağım. 207 adet taktık.
<laughs> 207.
İlk kez medikal kaynak tecrübesi. 3 ay önce konuştuk, tanıştık. 3 ayda da sıkı takip ettim. Bütün takipçilerimiz gibi.
Evet.
Şimdi bize gelmek isteyen gönül rahatlığıyla gelebilir mi?
Koşarak gelsinler.
İçine sindi mi?
Kesinlikle evet.
İyi ki gelmişim diyor musun?
İyi ki gelmişim diyorum. Çok geç kalmışım diyorum. Ama Evet, çok erteledim.
Hatta çok erteledim diyorsun. Nasip bugüneymiş.
Ama evet, aynen öyle.
İyi ki geldin. İyi ki bizi tercih ettin.
İyi ki geldim. Çok güzel, çok kolay bir süreç oldu.
Emin ellerdesin.
Acısı yok, ağrısı yok. Çok güzeldi. Bol sohbetli, çaylı, kahveli. Çok güzel.
Oynamalı gülmeli.
Oynamalı gülmeli, müzik dinlemeli.
<laughs> Ama şöyle bir durum var. Bu senin güzel enerjinden kaynaklanıyor. Bu senin hayat enerjinden, pozitif enerjinden harikulade bir
Teşekkür ederim.